Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün Trendyol'dan Air Force aldık. Ben %199 diyecektim ama yani öyle abartmaya gerek yok. %100 yani çakma olduğuna inanıyorum. Ama açıp bunu gelin beraber bakalım. Trendyol'dan aldığınız ürünler çakma mı değil mi? Yani çoğunu genellikle çakma çıkıyor ama siz bunu anlamadığınız için, fark etmediğiniz için, bilmediğiniz için hep orijinal zannediyorsunuz. Trendyol'dan aldığınız her şey orijinal değil. Trendyol'da bir mağazacılık var. A mağazası, B mağazası, C mağazası, butik mağazaları ve çiçek sepeti gibi yerlerden aldığınız ürünler kesinlikle orijinal olmama garantili. Hiçbir orijinal değil demiyorum. Koray Spor'da mağazası var. Atıyorum Barçın'ın da mağazası var. Oralar kesinlikle orijinal. Ama harici olarak Ahmet'ten, Mehmet'ten alırken dikkat edin. Bu bir. İkincisi ithal orijinal. İşte yurt dışı ithal, işte yok QR kodlu, yok barkodlu, yok bilmem neli. Bunların alayı çakma. Böyle bir şey yok arkadaşım. Onu da söyleyeyim sana. Adam gidiyor 2 katı, 3 katı, 6 fiyatına ayakkabı satıyor ve diyor ki orijinal. Aynen öyle kanka. Ben de bugün 1899 TL'ye Air Force aldım. Ve geçen hafta Nike'da indirim olmuştu bir Air Force'da. 1400 liraya da oradan sıfır almış biri, fazladan almış. Ondan da 1400 liraya orijinal aldım. Nike.com'dan alınmış aldım. Bende de var zaten ama sıfır, ikisini de sıfır çekmek istedim. Ama öncelikle beraber kutu açılımı yapalım. Bu bana 1899 liraya gelen ayakkabı orijinal mi değil mi? Gelin beraber bakalım. Ama dediğim gibi öyle yurt dışı ithal şöyle böyle asla inanmayın. Böyle bir şey yok. Dünyada hiçbir kimse hiçbir malı daha kötü yapmadan daha ucuza satamaz. Bunu da unutmayın. Şimdi gelin birlikte açalım. Ben bunda çakma kokusu alıyorum. Evet, vallahi de billahi de kutudan fire verdi. Bak yemin ediyorum kutudan fire verdi. Bak şimdi. Niye diyeceksin? Bak abi. Şimdi gel. Birinci fire verdiği yer. Bakın arkadaşlar, diyeceksiniz ki sen nereden biliyorsun? Sen kimsin? Cart curt. Sonuna kadar haklısınız. Ben 15 yaşından beri ticaretin içinde olan ve yıllardır Nike giyen, Nike alıp satan bir vatandaşım. Artık var ya müptelası oldum. Markanın müptelası oldum ve her şeyi adım gibi biliyorum. Şimdi bu bize gönderdikleri kutu. Şu arkası. Parlıyor zaten kutu. Kutu parlıyor. Şuradan yırtılmış, fire vermiş. Abi ayakkabı çakma. Ben size onu söyleyeyim. 1899 liraya aldım. Kutudan direkt verdi zaten fireyi. Şöyle açıyorum. Böyle bir şey yapmışlar. İade aşaması falan. Evet. Satın almış olduğunuz ürün outlet model olduğundan dolayı garanti kapsamı dışındadır. Evet. Kullanılmamış ürünle için iade değişim süresi 14 gündür. Tamam. İkinci fire verdiği yer bu kısım. Şimdi benim elimde kullanmış olduğum bir Air Force var. Onun kutusunu göstereyim hemen size. Hemen burada. Bakın şimdi. Bunun kutusu da biraz yıpranık ama bunu ben yıprattım. Bunun kutusundaki mat griliğe bakın. Bir de buna bakın. Şöyle göstereyim.
Sağdaki orijinal, soldaki çakma. Bakın şimdi göreceksiniz. Neyse ben şunu açtım. Böyle bir şey çıkmaz. Bunun daha şeffafımsı, onu da yapıyorlar abi. Türk milleti çalışkandır diyor ya Atatürk. Türk milleti çakma üretmeye üzerine şey yapmış. Yaşam sağlıyor şu an. Çakmada birebiriz abi. Her şeyin birebirini yapıyorlar. Şu teçlerin olsun, Air Force'un olsun, Blazer'ların olsun. Her neyse. Böyle bir kutu yok. Böyle bir poşet de yok. Ambalaj da yok. Şimdi bak. Açtım. %1 milyon çakma. Gelecek şimdi benim diğer ayakkabım da kargoda. Sıfır olarak aldığım da kargoda. Şimdi gelsin ikisini karşılaştırın. Pis ayakkabıyla karşılaştırma yapmak istemiyorum. Geldiğimde de onu da karşılaştıracağız. Şimdi bak şimdi abi. Bak. Böyle bir duruş yok. Allah canımı alsın bak. Şu duruştan bir kere offside. Bak ayakkabı ne kadar itici duruyor. Bak şimdi. Bak şuralara görüyor musun bak. Bir fire verdiği yer. Burası çok parlıyor. Bak şimdi. Arkadaki yazı hemen şöyle göstereyim. Bak Air yazısını görüyor musun? Şöyle altında ip gibi bir şey var. Orijinalinde böyle bir şey yok. Hemen onu da göstereyim sana. Al, orijinali bu. Biraz kullandığım için yıpranı kusura bakmayın. Bu da çakması. Arkadaki detaylara bakın. Bekle. Benim kendi sıfırları gelsin. Bu da zaten sıfır gibi ama olsun. Öyle terbiyesizlik yapmak istemedim. Bu birinci fire verdiği yer. Arkadaşlar ayakkabı çok sert. Normalde Air Force'lar serttir ama bu aşırı sert. Bak. Yok yok, bu aşırı sert. Şunu da çıkarayım içinden de. İçinde yapamamışlar. İçindeki bez kısmını, ayağının bastığı kısmı da yapamamışlar. Çıkarmak istemiyorum. Çıkıyor aslında ama. Evet, gördüğünüz gibi şöyle açacağım. Çıkıyormuş zaten ya. Bak şimdi abi. Şuna bak. Ne kadar nasıl diyeyim sana. Çok dandik bir yapı var. Çok dandik. Bak. Şimdi şöyle içinde göstereyim. İçinde zaten bir şeyler yapmışlar. Şimdi abi şunu yapmakta hiçbir şey yok, tamam mı? Şunu bir aklınıza sokun. Nasıl göstereceğim lan? Şunu yapmakta hiçbir şey yok. Bunu istediğiniz matbaacıya götürün. Bu size onu basar. O kadar kolay ki. Birebirini yapıyor adamlar. Başka hiçbir şey yok. Siz bunu gördüğünüz zaman ha tamam ayakkabı orijinal. Abi hiç yani anlamıyorsunuz. Burayı idrak edemiyorsunuz. Ben de size zaten bu videoyu o yüzden çekiyorum. Bak Trendyol'dan aldım ayakkabıyı. 1899 TL ödedim. Bak 1899 TL ayakkabı çakma. Gördüğün ayakkabı şu anki ayakkabı çakma. Şimdi ben sana çakma olduğunu kanıtlayacağım. Bir dahaki videoda kanıtlayacağım. Biz şu an beraber kutu açılımı yaptık seninle. Arkadaşım. Beraber kutu açılımı yaptık. Şimdi tek de söyledim. Bunların çakmalarını da söyledim. Onlar da gelecek. Onları da inceleyeceğiz güzelce. Bak şimdi. Ayakkabı ne kadar abes duruyor ya. Bak ayakkabı ne kadar abes duruyor. Bir de benim kendi giydiğim ayakkabımın çiftini şey yapayım. Bak şimdi.
Fark yok diyen var ya, Allah canımı alsın kördür. Bak şöyle. Fark yok diyen kördür abi. Üstteki orijinal, alttaki çakma. Alttakinin tabanı ne kadar kaba duruyor. Üsttekinin tabanına bak bir de. Ayakkabı gelsin. Beraber karşılaştırma videomuzu çekelim. Gördüğünüz gibi bakın Trendyol'dan aldım. 1899 TL. 1900 liraya 1900 lira verdiğim ayakkabı çakma çıktı. Ne oldu? Gitti para çöp. Sen bunu anlayamadığın için bu ayakkabı giyiyorsun. Bu ayakkabı bir ay sonra parçalanıyor. Senin ayağına zarar veriyor. Yazık günah ya. Buna lütfen dikkat edin. Trendyol'dan mal alırken, ürün alırken lütfen belirli yerlerden almaya çalışın. Bakın ben gördüğünüz gibi hiçbirini kullanmadım. Şimdi güzelce kutusuna koyacağım. Diğer ayakkabılar geldiğinde ikisini birden şey yapacağım. Kutudaki bariz farkları göstereceğim size. Bak ne kadar iğrenç boyanmış ki görüyor musun? Ayakkabıdan düşen boyalar bunlar. Lütfen dikkat edin. Şimdi diğer ayakkabı gelsin. Karşılaştırma videosunda yüklemiş olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.